Az önce bir şey denedim. Allah'ım ben çok zekiyim. Tamam, tamam. Dedim ki bunu kameraya hemen almam lazım. Olay şu ki milyon milyon yıl önce ben Oriflame'ın böyle koyu renkli balmlarını almışım. Hani ruj da değil, balm. Sürüyorsun böyle dudağına. O kadar yoğun bir bakım kürü var ki hemen dudakların soyulmaya falan başlıyor. O kadar nemli balmlar bunlar. Tamam, renkler güzel, hoş ama dediğim gibi çok bakım, nasıl diyeyim, böyle çok mineral içeriği yüksek olduğu için hemen dudaklarınız soyulmaya başlıyor. Nem oranı çok artıyor. Ben bunu dedim nerede değerlendiririm? Rengi de çok güzel. Lan dedim ben bundan dedim allık yapsam. Stick allıklar çıktı şimdi şimdi değil mi? Mesela demin denedim bu arada. Şöyle kalp yapıyorsun. Unutmayın. Buraya da bir kalp yapıyorsun. Kalbi yaptığın yer tam olarak şey. Şu yanağın bir üstü. Yani dörde bölersek yanağı bir, iki, üçüncü kısımda. En üstte de değil. Bir aşağısında bir, iki, üçüncü kısımda. Çok güzel tarif ettim. Ondan sonra bir fondöten süngerini alıyorsunuz. Sonra çipidik çipidik. Tabi bunun zeminine şey yapılırsa eğer, sen söyleyiver. Fondöten koyulursa daha da güzel etki bırakıyor. Çok yoğun bir bakım nemi olduğundan, nemlendiricisi olduğundan ruj hemen dağılıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bir ton şeye, oh sünger düşürdüm. Bir ton ee, Allah taş çıkarır bence. Mükemmel olmadı mı? Aa, ben çok beğendim. Ne diyorsunuz? Bence sınavı geçer. İsmi neymiş? Oriflame Balm bu, balm. Ruj değil. Balm diye geçiyor. Böyle bir rengi var. Bunu başka nerede kullanacağım? Bunu he, iki üç tane pıt pıt pıt. He, pıt pıt pıt. Tata! <laughs> Bu kadar basit. Bunu kaydetmesem ruhum şad olmazdı. Şu an ruhum şad oldu. Next. Sonrakine geç.